Şimdi çocuklar hatırlayın, bizim bir timsahımız vardı. Bu timsahımız nasıl bir timsahtı? Obur bir timsahtı. Bu obur timsah ne yapıyordu? Kocaman sayıları yiyordu. Küçük sayılara sırtını çeviriyordu. O zaman ben buraya bir kocaman sayı yazayım. Hatta şöyle olsun o. Şöyle yapalım onu. dokuz. Kocaman bir sayı. Bir de buraya küçücük bir sayı yazalım. Obur timsah büyüğü yedi, küçüğe sırtını döndü. Ama bu sayı birinci sınıflara göre. O zaman ben bu timsaha daha büyük sayılar yazayım. Şimdi ben bu obur timsaha büyük bir sayı yazdım. Bir de daha küçük bir sayı yazdım. Obur timsah küçük olan sayı sırtını döndü. Büyük olan sayıya ağzını açtı. Dedik ki yirmi dokuz büyüktür on ikiden, on iki küçüktür yirmi dokuzdan. Sırtından doğru okursak küçüktür diyoruz. Ağzından doğru okursak büyüktür diyoruz. yirmi dokuz büyüktür on ikiden, on iki küçüktür yirmi dokuzdan. Peki bir de böyle bu senekilerden öğrenelim biz, hatırlayalım. Şimdi benim elimde bu sefer yüz yirmi beş var. Peki ben bir tane yüzlü yazayım. Ama bu sefer onlu biraz küçük olsun. Çünkü burası iki, yirmi yani. Bir de burası aynı kalsın. O zaman nasıl diyeceğim? yüz yirmi beş büyüktür yüz beşten, yüz beş küçüktür yüz yirmi beşten. Peki o zaman bir de yüzlük değiştirelim. Şimdi altı yüz otuz dokuz, bayağı büyüttüm. dört yüz, bakın yüzlükler küçüldü. dört yüz otuz dokuzdan. altı yüz otuz dokuz büyüktür dört yüz otuz dokuzdan, dört yüz otuz dokuz küçüktür altı yüz otuz dokuzdan.